Soruda 3 gelişme verilerek bunlardan hangilerinin Moğolların Türkiye Selçuklu Devleti üzerine düzenledikleri seferleri hızlandırmasına yol açtığı sorulmaktadır. Birinci öncülde Haç seferlerinin yapılması böyle bir duruma neden olmamıştır. Çünkü Haç seferleri en son 1204 tarihinde Anadolu'yu ilgilendiren yönüyle yapılmış ve ondan sonra Anadolu üzerinden herhangi bir haç seferi yapılmamıştır. Halbuki Moğolların Türkiye Selçuklu Devleti üzerine seferler düzenlemesi 1243 tarihinden sonradır. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı olarak gösterilemez. Baba İshak isyanının çıkması Anadolu Selçuklu Devleti'ni zayıflatan bir durumdur. Anadolu Selçuklu Devleti hem bu isyanla uğraşırken zayıflamış hem de bu isyanı zor önleyerek zayıf durumda olduğunu ortaya koymuştur. Bu da Moğolların Türkiye Selçuklu Devleti'ne sefer düzenlemesini hızlandırmıştır. Antalya'nın fethedilmesi ise devleti güçlendiren, devletin güçlü olduğunu gösteren bir durumdur. Bunun da Moğolların saldırılarına yol açması beklenmez. Doğru cevap B seçeneği.